Bir de ondan sonra dervişim dersiniz. Subhanallah. Sahte kendini ilan etmiş şeyhlere nasıl davranmalı? Eşek sudan gelene kadar sopa atmalı. Vallahi eşek de gitti miydi sudan gelmez, atalar onun için diyor. Eşek gitti mi gelir mi bir daha? Gelmez. Gelene kadar dövün, adamı öldürün demektir o yani. Ne demek sahte şeyh? Kur'an ve sünnete uymayan kim olursa olsun hakikaten hakkı kötektir. Öbür tarafta zaten yiyecek köteği de bu tarafta haşlayın da kurtulsun o da aklı başına gelsin bir daha yapmasın. Böyle her önüne gelen ben şeyhim diyebilir mi? Soyu önemlidir adamın, sopu önemlidir adamın, nereden geldiği önemlidir adamın, ilmi önemlidir adamın, hikmeti önemlidir adamın, irfanı önemlidir adamın. Onun şeyhi sövmesi önemlidir, şeyhin onu sevmesi önemlidir. Ondan sonra gayreti önemlidir. Yani sen bütün hiç bu sebepleri bir araya getirmiyor musun? Hayali bir arabaya binilir mi? Bir arabanın bir araya gelebilmesi için 100.000 tane parça var onun üstünde. Küçücük küçücük cıvatalar toplanmış koskocaman bir araba olmuş sana da ancak öyle 200'ü bastırıp gidebiliyorsun. Sen hiçbir şart oluşmadan ben oldum evliya. Hiç konuşmaya gerek yok. Allah mübarek etsin. Lekum dinikum veliyedin. Ne konuşacağım? Nasıl oldun evliya desem onu anlatamayacağım. Yapmayın. Böyle sahte şeyhlerle falan işimiz yok. Bu insanlar nasıl yok edilir? Allah'a havale edin. Allah'a havale edin. Sahte olan, kötü olan insanları da ifşa etmek lazımdır. Diğer Müslümanları aldatmasın. Onların ölçüsünü bilenler de kamil insanlar, salih insanlardır. Bildiği zaman o zaman onu ifşa etmek her Müslüman üzerine vaciptir. Ha. Farza yakın vaciptir. Çünkü yoksa diğer Müslüman kardeşlerin o tuzağa düşer.